Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel, çok şık bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı çevrenizde de paylaşırsanız çok sevinirim. Benim Ören Bayan Deluxia'nın ipi var elimde. Akrilik ve yün bir ip. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. Çok güzel bir ip. Ben iplerimi kenara alarak yapım aşamasına başlıyoruz. Bunları örmek için de benim 3,5 numara şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Arka sıradan da bir sıra düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ilmek sayıları 9 ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı 6 tane de ilmek atıyoruz. Ne yaparsak 9 ilmek katları ve artı 6 ilmek. Ben lastik üzerine kurmuyorum modelimizi. Siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir tane düz, arkasından 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani toplamda ön yüzde 7 tane düz ilmeğimiz olmakta. Bir doluyoruz. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kesiyorum. 7 tane yine düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane düz ilmeğimiz. Bu sırada, yani bu modeli yaparken ilk önce yarım model yapıyoruz. Bir doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir düz ilmek örüyorum. Bakın burada bir tane sabit ilmeğimiz, bir tane doladığımız ilmeğimiz. Bu ilmeğimizi gördüğümüzde bir kere daha dolayıp bu iki ilmeği kesiyoruz. Bir tane düz ilmek, 5 tane ters ilmek. 2, 3, 4, 5 tane ters ilmek, bir tane düz ilmek. Bakın bir tane duran sabit ilmeğimiz, arkada arttırdığımız ilmeğimiz. Bir doluyoruz. Bu iki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Bir tane düz ilmek örüyorum. 5 tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek. Yine bakın arkada arttırdığımız ilmeğimiz, öndeki sabit duran ilmeğimiz. Bir doluyorum ve bu iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimizi de ters örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Dediğim gibi bu sırayı yarım model olarak kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek ördüm. Bakın burada bizim 5 tane ilmeğimiz var. 5 tane düz olan ilmeğimiz var. Bu 5 ilmeğimin içine girdim. 1. Doladım 2. Tekrar 5 ilmeğime girdim. 3. Tekrar doladım 4. Tekrar 5 ilmeğin içine girdim. Yani toplamda 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Bir tane düz ilmek ördüm. Bakın yine bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek ördüm. Yine bakın 5 tane ilmeğimiz var. Bu 5 ilmeğimizin içine girdim. Hepsine bir. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Bir ilmek daha çıkardım. Yani ördüm. Bir doladım. 5 ilmeği bir kere daha ördüm ve toplamda 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Bir tane düz ilmek ördüm. Yine bakın buradayız. Bir doladım ve sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir ilmek doladım. Bakın sabit olan ilmeğimizle arttırdığımız ilmeğimiz. Bunları düz olarak ördüm. Bir ilmek düz ördüm. 5 ilmekten 5 ilmek çıkardığımız ilmeklerimizin hepsini tek tek ters olarak örüyorum.
Ters olarak ördüm. 5 tane. 5 ters ilmekten sonra bir tane düz ilmek, bir doluyorum. Bakın sırasındaki iki ilmeği bir dolayıp ikisini bir kesiyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Yine 5 taneden 5 tane ilmek çıkardığımız ilmeklerimizin hepsini ters olarak örüyorum. 5 tane ters, bir tane düz, bir ilmek doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramızı tamamladım. Yani ilk modelimiz yarım. Şimdi modelimizi ikinci ve tam olarak kuruyoruz ikinci kez. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir doladım bakın. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane düz ilmek. Bu ara bizim 5 tane ilmeğimiz. Her de düz. 5 tane düz. Bunu da sayarsak yani toplamda ön yüzde bunlar bize bunlar arka yüzde haraşo olarak geliyor. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi düz olarak kesiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Bir ilmek doluyorum. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği kestim. Bir düz ördüm. 5 tane ters ilmek örüyorum. 5 ters ilmekten sonra bir tane düz ilmek, bir doluyorum. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek, 5 tane ters ilmek. Bir düz ilmek, bir doluyorum ve 2 ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz, 5 tane. Bu bizim hep sabit 5 tane düz olan ilmeğimiz. 5 tane burada düz.
Bir tane daha düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek ördüm. 5 tane arkasından daha düz ilmek örüyorum. Ve 1. Bu sıramız, yani bu ilmeğimiz haroşa. Bir doluyorum. 2 ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Üçüncü sırada bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek, bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek, 5 tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek, bir ilmek doluyoruz. 2 ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir tane daha düz ilmek örüyorum. 5 tane ters. 4, 5. Bir tane düz ilmek. Bir ilmek doluyorum. Bu iki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir ilmek daha düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamladım. Modelimizin dördüncü sırasında bu işlemleri uyguladık. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimiz olduğunda bu modelimizi tekrar buruyoruz. Yani bu sırada burma işlemini uyguluyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir sıra bir tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Modelimizin ön yüzünde ve 5. sırasındayız. Bir tane düz ilmek ördüm. Yine bakın burada 5 tane düz ilmeğimiz var. Bu 5 tane ilmeğimizin içine girdik. Bir kere ördük, bir kere doladık. Tekrar girdik. Bir kere daha ördük, 3 oldu. Dördüncüyü doladık. Tekrar 5 ilmeğimizin içine girip bir kere daha ördük ve ilmeklerimizi bıraktık. Burada bizim düz ilmeğimiz var. Bir doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek ördüm. Yine bakın buradayım. 5 tane düz ilmeğimin içine girdim. Bir kere ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm 3. Bir kere doladım 4. Tekrar 5 tane olan ilmeğime girdim. Yani 5 taneden 5 ilmek çıkardım. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Ve sırasındaki ilmeğin ikisini bir doladıktan sonra ikisini bir kestim. Bir tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 5. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin 6. sırasındayız ve arka yüzdeyiz. Bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane daha düz ilmek ördüm. 5 ilmekten çıkardığımız 5 ilmeğimizin hepsini tek tek ters olarak örüyorum.
3 4 5. Bir tane düz ilmek ördüm, bir doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir ilmek düz ördüm. 5 taneden çıkardığımız ilmek 5 ilmeğimiz. Bunun hepsini tek tek ters olarak örüyorum. Bir tane düz ilmek ördüm, bir doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlamış oldum. Bakın modelimiz çok güzel bir model. Çok da kolay. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bakın, isterseniz lastik üzerine de kurabilirsiniz modelimizi. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel gelin çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri, şallar, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Süveterlerde, kazaklarda. Yani istediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Bu da modelimizin arka yüzü. Gerçekten çok güzel. Örmesi de çok keyifli bir model. Ben çok beğenerek ördüm. İnşallah siz de örersiniz. Daha ince iplerden çeyizlik yeleklere çok güzel yakışır. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.